Sizlere ecri misil davalarını açıklamaya çalışacağım. Öncelikle ecri misil nedir? Ecir kira anlamına geliyor. Misil de bedel, miktar anlamına geliyor. <clears throat> Yani ecri misil kira bedeli, kira miktarı anlamına geliyor. İşte hukukumuzda haksız işgal tazminatı olarak da bilinen ecri misil davaları medeni kanunumuzda temelini buluyor. Medeni kanunumuzda şu şekilde düzenleniyor bu. İyi niyetli olmayan zilyet geri vermekle yükümlü olduğu şeye vermiş olduğu zararları elde ettiği veya elde etmekten elde etmeyi ihmal ettiği ürünler karşılığında hak sahibine tazminat ödemekle yükümlüdür diyor. Şimdi madde hükmünden yola çıkarak bizim burada koşullarımız neler, onlara bakmamız gerekiyor. İlk olarak bizim bu davayı açabilmemiz için bir hakkımızın olması gerekiyor. Bu hak ne olabilir? Taşınır olabilir, taşınmaz olabilir, bir sınırlı ayni hak olabilir, bir şahsi hak olabilir. Ya şimdi haksız işgal tazminatı dediğimiz zaman direkt aklımıza taşınmazlar geliyor ama hayır, taşınırlar da bu davanın konusu olabilir. Ya bir intifa hakkınız da bir hani bu davanın konusu olabilir. Ya da hani kira hukukuna, ya kiralama sözleşmesine dayalı kullanım hakkınız da bu davanın konusu olabilir. O yüzden ilk koşulumuz bir hakkımızın olması gerekiyor. İkinci koşulumuz ne? İkinci koşulumuz da bu sahip olduğunuz hakkın, taşınırın, taşınmazın, ayni hakkın ya da şahsi hakkın malikinin ya da hak sahibinin izni, yani rızası dışında kullanılması, yani haksız olarak kullanılması gerekiyor. Bu nasıl olabilir? Mesela bir dükkanınız var diyelim. Bu dükkan anahtarını biri sizden izinsiz alıyor ve orayı depo olarak kullanmaya başlıyor. Burada rızanız dışında bir haksız kullanım söz konusu oluyor. Yani ikinci koşulumuzda böyle bir haksız kullanımın söz konusu olması gerek. Üçüncü koşulumuz ne? Üçüncü koşulumuzda haksız olarak işgal eden kişinin kötü niyetli olması gerekiyor. Bu kötü niyeti nereden anlayacağız? Yani o hakkı kullanırken herhangi bir dayanak hakkının olmadığını bilmesi gerekiyor. Mesela ne olabilir burada? Bir arazi var, bir tarla var. Tapuda bir karışıklık olmuş ve hani çifte tapu düzenlenmiş. Çifte tapu durumunda hani adam burada kendi tapusu da olduğu için hani haklı olarak kendi taşınmazı üzerinde kullanım hakkı sahibi olduğunu düşünüyor. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Yani kullanım hakkının kötü niyetli olması gerekiyor. Bir hakka dayanmadığını kişinin bilmesi gerekiyor. Burada dördüncü koşulumuz hak sahibinin bir zarara uğraması gerekiyor. Bu zarar ne olabilir? Mesela sizin bir tarlanız var. Bu tarlanızdan karayolları geliyor ve bir yol geçiriyor. Siz tarlanızda işte ürünü ekip kaldırıyordunuz. Ama karayolları orada artık yol geçirdiği için siz o tarlanızın yol geçirilen kısmından herhangi bir ürün ekip biçemediğiniz için, kaldıramadığınız için bir zarara uğramış oluyorsunuz. Ama bu zarar şu şekilde de olabilir. Yani siz arazinizi hiçbir şekilde ekip biçmiyorsunuz. Hani hiçbir şekilde bir ürün kaldırmıyorsunuz. Boş diye de oraya bir reklam panosu gelip de zaten bu arazi boşmuş, ben buraya bir reklam panosu dikeyim diyemez. Eğer öyle bir şey olursa da yine burada bir ecri misil talebiniz söz konusu olacaktır. Neden? Çünkü karşı taraf buradan bir fayda elde etmiş.
Burada şimdi bu koşulları sağladık. Ne yapacağız? Davamızı açacağız. Davamızı açarken de tespit, yani dava şartlarımız var. Bunları doğru belirlememiz gerekiyor. İlk olarak görevli mahkemeyi belirleyeceğiz. Görevli mahkememiz, şimdi bu ecri misil davaları mal varlığına ilişkin bir dava olduğu için hukukumuzda görevli mahkemeler kanunla belirleniyor. Ve mal varlığına ilişkin davalar da Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülüyor. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde kanunen görevli olduğu tespit, yani belirlendiği için farklı bir mahkemede siz bunu açamazsınız. Ama istisnaları yok mu? Var. İlk istisnamız ne? Diyelim bir anlaşmalı boşanmada bir protokol düzenlendi ve bu protokolde bir taşınmazın işte te, yani iadesine ilişkin bir madde hükmü var. Ve burada o taşınmazın işte şu tarihte iade edilecek diyorsunuz. Ama o kişi o taşınmazı o tarihte iade etmiyor. Burada ne yapıyorsunuz? Protokol maddesinin ifası için aile mahkemesinde dava açıyorsunuz. Bu ifa davası içerisinde de ecri misil talebinizi ileri sürüyorsunuz. İkinci istisnamız da şu. İdareye ait kamu mallarının kullanımına ilişkin hani bu iş, yani ecri misil taleplerinde idare vatandaşa bir ecri misil ihbarnamesi gönderiyor. Ee, ve bu ecri misil ihbarnamesine ilişkin vatandaş itiraz edecek ya da iptalini dava edecek. Bundan sonraki hukuki süreç tamamen idari yargının alanına giriyor. Burada biz hiçbir şekilde asli hukuka gitmiyoruz. Tamamen idari yargıyla alakalı bir konu oluyor. Ee, şimdi bir de dava şartı dedik. Ecri misil davalarında özelde bir dava şartımız var. Bu dava şartı genelde hani paylı olan e, taşınmazlar için geçerli oluyor. <clears throat> Bu ne olabilir? İşte birlikte mülkiyette ya paylı veya iştirak halinde mülkiyetimizde sizin onu intifadan men etmeniz gerekiyor. Yani kullanımdan men etmeniz gerekiyor. Şu şekilde örnek vereyim. Mesela hani babanızla yaşayan bir kardeşiniz var. Babanız vefat ettikten sonra kardeşiniz o dairede yaşamaya devam ediyor. Kira falan da ödemiyor. <clears throat> Siz orada kardeşinize diyeceksiniz ki işte ben bu taşınmazdan bir gelir elde etmek istiyorum diyeceksiniz. İntifadan men edeceksiniz. Bu neden önemli? <clears throat> Paylı ortaklıklarda ya da hani el birliği ortaklıklarında ya ecri misil talep edebilmeniz için sizin bu intifadan men ettiğiniz tarihten itibaren ecri misli talep edebilirsiniz. O yüzden bu yani ne zaman e, intifadan men ettiğiniz önemli. Bunun istisnası yok mu? Bunun da istisnası var. Şöyle muris muvazası. Muris muvazası nedeniyle bir işte tapu te- tescil, tapu tescil iptal davası açıldı. Burada işte mahkeme iki üç yıl sürdü. Mahkeme muris muvazası nedeniyle tapunun iptaline karar verdi. Tapu iptal edildi. Ne oldu? Murisin ölüm tarihi itibariyle o taşınmaz bütün mirasçıların payı haline geldi. Burada intifadan men şartı aranmıyor ve hani ecri misil talebinde <clears throat> bulunabiliyorsunuz tekrar. Yani o hani intifadan men ettikten sonraki süreç için istiyordunuz ya, artık öyle bir şey yok. Muris muvazası kabul edildiği anda murisin öldüğü tarihten itibaren ecri misil isteyebilirsiniz. Ama burada bizim bir süremiz var. Yani Ecri misil davaları her ne kadar haksız fiile ilişkin davalar olsa da bir zaman aşımına tabi. <clears throat> Bu da Yargıtay İçtihadı Birleştirme kararıyla verilmiş. Haksız fiiller on yıllık zaman aşımına tabi. <clears throat> Ama burada ecri misil talebimiz beş yıllık zaman aşımına tabi. Yani siz davayı açtıktan itibaren geriye dönük olarak beş yıl için ecri misil talebinde bulunabilirsiniz. Ee, yani şu an başka bir detay yok zaten. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben arkadaşıma bırakayım.
Merhabalar, ben Azaflı Hukuk Bürosu'ndan Avukat Rahime Erkaraca. Ben de sizlere muhtesatın aidiyetinin tespiti davasını anlatacağım bugün sizlere. Muhtesat nedir? Ee, taşınmazlarda e, eşya hukukunda normalde bir ilkemiz var. Bu nedir? Biz hukukçular buna üst arza tabidir olarak ifade ederiz. Bunu size açıklayacak olursak, bir taşınmazın üstünde yer alan bina, ağaç, bağ, duvar, direk, tel, bunların hepsi taşınmaza tabi. Yani bunlar taşınmazdan ayrı olarak kural olarak devredilemez ve taşınmazla birlikte satıma konu olur. Yani taşınmaz satılır, bunlar satış dışında kalır gibi bir durum söz konusu olmaz. Eğer bir taşınmaz alıyorsanız üzerindeki ağaçlarla, binalarla, hepsiyle, eklenti, tüm eklentileriyle birlikte satın alırsınız. İşte bu taşınmazın üzerindeki eklenti yapı vesaire, bunlara genel olarak muhtesat denir. Peki muhtesatın aidiyetinin tespiti davası ne oluyor bu durumda? Örnek veriyorum, taşınmaz A kişisine ait ama üzerindeki yapılar B kişisi veya başka üçüncü kişiler tarafından yapılmış. Mesela ağaçları bir başkası dikmiş, bina yapmış başka bir kişi ama taşınmaz o iki kişiye de ait değil. O zaman burada muhtesatın aidiyetinin tespiti davası gündeme geliyor. Peki bu davamızın şartları nelerdir? Ee, öncelikle bu dava iki durumda, pardon dört durumda gündeme gelebilir. Bu dört durumdan birincisi ortaklığın giderilmesi davaları. Bu nasıl olur? Örnek veriyorum, bir taşınmaz miras kaldı. Taşınmaz üzerinde mirasçılar ortak olarak pay sahibi. Ancak mirasçılardan bir tanesi ev yaptı, başka bir tanesi ağaç dikti. Ortaklığın giderilmesi davası açıldığında bu taşınmaz satılarak mesela ortaklık giderilecek diyelim. Bu evin değeri taşınmazın değerinden daha yüksek olabilir, ağaçların değeri daha yüksek olabilir. Bu durumda onları yapan kişi, meydana getiren mirasçı muhtesatın aidiyetinin tespiti davası açıyor. Böyle bir durumda da o mirasçı mesela ev, ev yapmış olsun, evin parasını o alıyor, sonra taşınmazın yani zeminin bedelini de miras payları oranında paylaşıyorlar. İkinci durumumuz ne peki? Kamulaştırma ile ilgili durumlarda Ee, yine muhtesatın aidiyeti, aidiyetinin tespiti gündeme geliyor. Bu da yine örnek verelim, <laughs> her zamanki örneğimiz. Diyelim ki bir taşınmaz var. Bu taşınmaz üzerine siz bir işletme kurdunuz ama kira vesaire bir sözleşmeye dayanarak kurdunuz, örnek veriyorum. Ee, uzun süreli bir kiraydı.
Örnek veriyorum, yirmi yıllık bir kira sözleşmesi yaptınız taşınmaz sahibiyle ve taşınmazın üzerine işletme kurdunuz. Akabinde buradan e, diyelim ki on beşinci yılında kira sözleşmenizin bir kamulaştırma işlemi oldu ve yol geçirilmesine karar verildi. Bu kamulaştırma bedelinde sizin orada yaptığınız, meydana getirdiğiniz e, eklentiler, muhtesat, bunların bedelini taşınmaz sahibinden isteyebilirsiniz. Bunun için de muhtesatın aidiyetinin tespiti davası açılır. E, bunu birazcık da detaylandıracak olursam, kamulaştırma bedelinin belirlenmesinde sadece zemin bedeli değil, yani ana taşınmaz değil, üzerindeki bütün e, muhtesatın da değeri hesaplanır. Bu muhtesat az önce belirttiğim gibi ağaç olur, direk olur, ev olur, başka bir baraka olur, kömürlük olur, her şey olur yani. Kuyu olabilir, yine tel olabilir. Bunların hepsi kamulaştırma bedelinin belirlenmesinde e, dikkate alınan hususlar. Eğer bunları üçüncü bir kişi, taşınmaz maliki dışında üçüncü bir kişi meydana getirmişse bunların bedelini işte bu dava kapsamında talep edebilir. Peki üçüncü durumumuz ne? Kentsel dönüşüm uygulamasının e, söz konusu olduğu durumlarda yine az önce belirttiğim şekilde eğer üçüncü kişi bir e, yapı meydana getirdiyse onun bedelini talep edebilir. Bir de Kamulaştırma Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi hükmünün uygulanma imkanı bulunması durumunda e, muhtesatın aidiyeti gündeme geliyor. Peki bu nedir Kamulaştırma Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi? Şu şekilde, eğer bir taşınmaz kamulaştırma kapsamındaysa ancak tapusu bulunmuyorsa, diyelim ki siz tapusu olmayan bir taşınmazın üzerine gittiniz, e, bir şeyler inşa ettiniz, gecekondu olarak genel olarak tabir ediyoruz bunları, biliyorsunuz. Bunda eğer e, kamulaştırmaya tabi bir taşınmaz var ancak tapusu yoksa siz bu kamulaştırma bedelini e, olarak yaptığınız yapının e, bedelini talep edebiliyorsunuz kamulaştırma bedelinin içinde. Bu da muhtesatın aidiyetinin tespiti davası ile birlikte gündeme geliyor. E, peki muhtesatın aidiyetinin tespiti davasında görevli mahkeme nedir? Görevli mahkeme Asliye Hukuk Mahkemesi'dir. Genel olarak zaten görevli mahkemelerimiz bu şekilde biliyorsunuz. Çoğu davada Asliye Hukuk Mahkemesi görevli oluyor. Peki bu dava kime karşı açılır? Ee, bu dava diğer e, taşınmaz maliklerine karşı açılır. Taşınmaz malikine karşı açıyoruz muhtesatın aidiyetinin tespiti konulu davayı. Bu dava bir tespit davası olduğu için kesinleşmeden icraya konulamıyor. Ee, bu tür davalarda e, yine teknik detayları olduğu için bir hukukçu, bir avukat yardımıyla takip etmenizde her zaman için hukuki fayda var. Peki bu davada zaman aşımı nedir? Zaman aşımı sebepsiz zenginleşmeden kaynaklanan e, zaman aşımına tabi oluyor bu davalar. Onun da mantığını şu şekilde açıklayabiliriz. Sonuçta üçüncü kişi kendisine ait olmayan bir taşınmaz üzerine bir şeyler inşa ediyor ve bundan faydalanıyor. Aslında sebepsiz zenginleşmiş oluyor. Bundan dolayı sebepsiz zenginleşmede uygulanan zaman aşımı süresi uygulanıyor. Bu sürede iki yıldır. Onu da belirtmiş olalım. Pardon, bir yıldır.
Bunun dışında muhtesatın aidiyetinin tespiti davasının ortaklığın giderilmesi ve kamulaştırma davalarında bekletici mesele yapılmak durumunda. Nedir peki bu bekletici mesele dediğimiz husus? Eğer bir ortaklığın giderilmesi davası açıldıysa bunu halk arasında işte mirasın paylaşılması olarak bilinir. Bu davada eğer mirasçılardan biri az önce örnek verdiğim gibi paylaşılacak olan mal varlığının taşınmaz mal varlığı üzerine bir muhtesat oluşturduysa bunun bedelinin belirlenmesi davasının bekletici mesele yapılmasını ister. Bu da şu demek oluyor, yani öncelikle o e, içeriği, üst yapıyı yapan kişinin e, emeği ve hakkı hesaplanır. Önce o ödenir, yani muhtesatın değeri o kişiye ödenir, yapan kişiye. Sonrasında zemin yani ana taşınmazın bedeli miras payları oranında mirasçılara ödenir. E, muhtesatın aidiyetinin tespiti davasına malik olmayan e, bir kişi bu davayı kural olarak açamıyor. Bu da teknik bir mesele aslında. Bu nedenle avukatlardan yardım almanızı tavsiye ediyoruz. Basit bir şekilde açıklayacak olursam, siz bu davayı o taşınmazda pay sahibiyseniz diğer pay sahiplerine karşı açabiliyorsunuz. Eğer üçüncü bir kişi ise bunu yapan, yani herhangi bir hakka dayanmıyorsa sizin oradaki yaptığınız şey, o zaman bunu sebepsiz zenginleşme davasıyla ileri sürmeniz gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olduğunda bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.